Kameraman arkadaşım Karola'nın soruları var. O sorularını sormuş olacak. Ben de onları cevaplayacağım.
Alışverişler esnasında kazıklandığınız oldu mu?
Evet, kazıklandığımız birkaç kez oldu ama ben bir tanesini anlatmış olayım. Normalde Bali Adası'na insanlar balayına giderler. Fakat benim en çok zorlandığım yer orası oldu. Kendimi cesur bir insan bilirim ama demek ki yer üzerinde cesurmuşum. O anda yani boğulacağımı da açıkça hissettim yani.
Çekimleriniz esnasında beklemediğiniz bir olay oldu mu?
Yani nerede ne çıkacağı belli olmuyor. Böyle ilginç şeyler de yaşayabiliyoruz. Bir anlamda iki yılın hasbihalini yapmış olduk. Dünya Alem herkese merhaba. Bugün farklı bir programla karşınızdayım. Dünya Alem ailesi olarak iki yılı geride bıraktık. Ve bu programda o iki yılın da belki özeti olacak şekilde bir hasbihalde bulunacağız. Kameraman arkadaşım Karola'nın soruları var. O sorularını sormuş olacak. Ben de onları cevaplayacağım. Videonun sonunda da sizlere çok özel bir duyuruda bulunacağım. Karaoğlan, ben hazırım. Başlayabiliriz.
YouTube için seyahat videoları hazırlamaya başlamanıza ne ilham verdi?
Aslında böyle bir proje hiç aklımda yoktu. Hani öyle çok da fazla gezmeyi seven bir insan da değilim. Ama işim gereği değişik ülkelere dolaştığımdan dolayı Avrupa'da bir televizyonda arkadaşım dedi ki ya bari gidip geziyorsun, işte ise bir yerlere çek, bir gezi programı yapalım. O şekilde başlamış olduk. Dünya alem geziyoruz.
Seyahat videoları çekerken en zevk aldığınız şey nedir?
Ya en tatlı yerinden başladın soruya. Gezip görmek güzel bir şey. Fakat bu gezilerde benim belki en çok ilgimi çeken, zevk aldığım şeylerden bir tanesi, belki en baştaki diyebilirim. E, gittiğim yerlerin tabii ki lezzetlerinden tatmak. Yani bu konuda da tattığım lezzetler içerisinde herhalde en güzeli Endonezya'da yemiş olduğum Rındang isminde bir yemek, et yemeği. Şu ana kadar yediğim belki en güzel et yemeklerinden bir tanesi. Endonezya'nın iki bin on yedi ve iki bin on bir yıllarında dünyanın en iyi yemeği seçilen çok özel bir yemeği. Harika bir lezzet. Et ağzınızda böyle lokum gibi dağılıyor. O çeşitli baharatların da armonisiyle çok farklı bir lezzet veriyor. Dünyada iki defa en iyi lezzet seçilmesini gerçekten hak etmiş. Çok güzel bir yemek. Onun haricinde tabii meyveleri çok severim. Yine aynı şekilde Tayland'da o yediğim meyvelerin tadı hala ağzımda. Hele o meyvelerden bir tanesi Mangis isminde muhteşem bir tadı var. Gerçekten harika bir lezzet. Bir de çok değişik, tuhaf ama sonrasında lezzetine de alışmış olduğum düryan var. Meşhur o düryan. Kokusu kötü ama tadı lezzetli olan bir meyve çeşidi. Meyve gerçekten bağımlılık yapan bir türden. Boşuna hastaları yokmuş yani.
Hatta uçaklara binerken orada gösteriyorlar. Silah taşımak yasak, düryan taşımak yasak diye. Çünkü gerçekten kokusu o kadar kötü bir meyve ama lezzeti de bir o kadar güzel bir meyve. Eğer Güneydoğu Asya'ya yolunuz düşerse bunları yemeden mutlaka dönmeyin. Bir de tatlı olarak şunu da eklemek isterim. Tatlı olarak da Romenlerin papanaş isminde çok güzel bir tatlıları var. Aslında bu bildiğiniz kızarmış hamur tatlısı. Şöyle üzerinde kürecikler şeklinde yapıyorlar. O tatlı da herhalde bu gezerken yemiş olduğum en güzel tatlılardan bir tanesi. Bak şu an ağzım bile sulandı.
Lanet olsun yemez olaydım dediğiniz bir şey oldu mu?
Evet oldu. O da yine Yunanistan'da, Atina'da. Tabii böyle bir kış zamanı gitmiştik ama sokaklarda, yolların kenarlarında böyle portakal gibi duran, mandalina gibi duran ağaçlar var üzerlerinde duruyor tabii. Çok hoşuma gitti. E şunlardan bir tane alıp yiyeyim dedim. Tabii aldım. Yani biz Karadenizliyiz, bilmiyoruz tabii. Antalya tarafında, o Ege sahillerinde veyahut Akdeniz bölgesinde bunu biliyorlar ama ben bilmiyordum. Sonra tabii onu açtım portakal gibi, ağzıma attım. Ağzıma atmamla böyle bütün sinirlerimin uyarılması bir oldu. Felaket ekşi bir şeydi. Oysa o yenmeyen bir şeymiş. Turunçgillerden bir şeymiş. Onu orada yiyerek tecrübe etmiş oldum. Çok ekşi ya. Limondan bile ekşi. Demek ki onun için öyle yapmışlar.
En ilginç yaşadığınız deneyim hangisi?
Ne olabilir? İlginç birçok deneyimim oldu ama şu an aklıma gelen Tayland'da bir Thai boks şampiyonundan Thai boks dersi almıştık. Bir buçuk saatlik bir ders verdi bize ve biz de onu bir programa dönüştürdük, Thai boks'u anlatan. Fakat bayağı bir terletti bizi. Hatta ringe çıktık. Ringde böyle hani çekim yapmak için şakasına dövüşsek de o arada bayağı bir dayak yediğimi söyleyebilirim. Benim için böyle ilginç bir deneyim oldu bu.
Gezileriniz esnasında zorlandığınız bir durum oldu mu?
Gezmek güzel bir şey. Tabii zorlukları da oluyor. En zorlandığım zaman Bali Adası'nda oldu. Normalde Bali Adası'na insanlar balayına giderler. Yani belki en zevkli adalardan bir tanesi dünyada. Fakat benim en çok zorlandığım yer orası oldu. Orada Hinduların yaşadığı bir köy, Trunyan diye bir köye gittik. Köyde ölüleri gömmüyorlarmış. Ölüleri alıp götürüp bir adaya koyuyorlar ve o adada ölüleri çürümeye bırakıyorlar, terk ediyorlar. Biz de ölülerin gömülmüş olduğu o adaya gittik onları çekmek için. Tabii gittiğimiz adada her tarafta bir ceset yığını vardı. Yani bütün kemikleri görebiliyorsunuz. Yani bir ceset çöplüğü gibi diyebiliriz daha doğrusu. Bilmiyorum bu nasıl bir saygınlık ama burada cesetler hafif çürüdükten sonra tutup buraya atmışlar bu şekilde. Bak adam bütün olarak orada duruyor, iskeleti. Biz de tabii orada belki biraz da gaza geldik, güzel bir çekim ortaya çıksın diye. O cesetlerden kafataslarını elime almış oldum.
To be or not to be. Olmak ya da olmamak. Bütün mesele bu. Tabii o arada biz enfeksiyon kapmışız. O enfeksiyon beni orada on gün boyunca öldü, diriltti diyebilirim. Tam on kilo verdim. Endonezya'da biraz hasta oldum. Şimdi ilaç getirdiler. Bunun başı pembe oluyormuş. İçinde fazla et yok ama suyu çok şifalıymış. İnşallah biz de şifa buluruz.
En tehlikeli çekiminizi nerede yaptınız?
En tehlikeli çekimimizi tabii ki savaş ortamında yaptık. Ukrayna'da yaptık. Savaş başlamıştı. Bir sene geçmişti üzerinden. Hala devam ediyor. Hem de en sıcak dönemlerinde biz Odessa'ya gittik. Biraz savaş muhabiri gibi oralarda, caddelerde insanlarla röportaj da yaptık. Tabii bu röportajlar esnasında devamlı askerler bizi durduruyordu ve orada neden bulunduğumuzu soruyorlardı. Bizi arıyorlardı. Odessa'nın birçok yerinde savaşın izlerini görebilirsiniz. Bir tanesi de burada. Bu görmüş olduğunuz binanın balkonundan Rusların Kalibr füzesi giriyor ve büyük bir trajediye neden oluyor. Böyle zorlu, tehlikeli de olsa kendimizi ifade ettikten sonra çekimimize izin verdiler. Biz de o çekimleri kelle koltukta yapmış olduk. Hatta biz Ukrayna'dan ayrıldıktan bir gün sonra da Ruslar Odessa'yı bombalamışlar.
En tartışmalı programınız hangisi oldu?
En tartışmalı programımız şüphesiz Bulgaristan'daki Şumlu programımız oldu. O programda bir tarihçiyle beraber gezdik, Mehmet Bey'le beraber ve o tarihçinin de vermiş olduğu bilgiler ışığında biz Bulgarlar Türk mü diye başlık attık ve Bulgarların Oğuz Türklerinden Han Asparuk'un torunları olduğu ile ilgili yayın yapmış olduk. Tabii biz orada bu yayın yaparken bunun bu kadar tartışmalı olacağını düşünememiştik. Oysa Bulgaristan'da bu mevzu netameli bir mevzuymuş, tartışmaya açık bir mevzuymuş.
Bulgarlar kim? Çok enteresan bir soru sordunuz. Hangi Bulgarlar? Şimdiki Bulgarlar mı yoksa Bulgaristan devletini kuran Bulgarlar mı? Çünkü fark var aralarında.
Nasıl bir fark?
Nasıl mı? Bulgaristan devletini kuran Bulgarlar kendileri Oğuz Türkleri. Han Asparuh Türkleri. Bugünkü Bulgarlar Türk olduklarını kabul etmiyorlar.
Sonrasında tabii o video özellikle TikTok'ta ciddi anlamda bir viral oldu ve milyonun üzerinde görüntülemesi oldu. Sonrasında Bulgaristan'daki insanlardan çok ciddi anlamda hem olumlu hem de olumsuz tepkiler aldım. Bu anlamda en tartışmalı bölümün Bulgarlar Türk mü başlığında olan videomuz olduğunu söyleyebilirim.
Çekimleriniz esnasında sizi en çok duygulandıran anlar neydi?
Şimdi aklıma ilk gelen Banda Aceh'de o tsunami'nin olduğu yeri gezdik, orayı çektik. Orada ailesinden tam on yedi kişiyi kaybetmiş İlyas isminde bir insanla oraları gezdik. Tabi orada beş yüz bin insana mezar olan o toprakları, o coğrafyayı gezerken insan ister istemez o havaya girip etkileniyor. Bir de o rehberimizin anlatmış olduğu şeyler bizi bayağı bir etkilenmişti.
Burada tsunami ne var ne yok her şeyi dümdüz etmiş. Geri dönerken de su olduğu gibi burayı komple denize taşımış. Bir duygulandığım anda Srebrenica, Bosna Hersek'te oldu. Orada on binlerce o katliamda öldürülen insanların mezarına girdiğimde gerçekten çok duygulanmıştım. Hatta orada Aliye bebeğin bir hikayesi vardı, onu da paylaşmıştım. Onu paylaşırken kendimi zor tutmuştum ağlamamak için. Bir yaşındaki kızı Amira annesinin cansız bedeninden süt emiyordu.
Çekimlerde en çok korktuğunuz an hangisi?
Kendimi cesur bir insan bilirim ama demek ki yer üzerinde cesurmuşum. Çünkü Sabang Adası'nda diving yaptık ve suyun on metre altına daldık. Çok harika manzaralar var tabii, izliyoruz böyle o mercan kayalıkları. Fakat bir ara benim o diving maskesine su almaya başladı. Su almaya başlayınca tabii burnumdan da su girdi. O anda bir panik yapmış oldum. O anda yani boğulacağımı da açıkça hissettim yani. Böyle çok böyle net bir şekilde artık ben herhalde burada boğulacağım diye düşünüyordum. Allah'tan yanımızda beraber bize refakatçi olan o hoca o anda müdahale etti ve yüzümdeki o maskedeki suyu çıkarttı. Ondan sonra da devam etmiş olduk divingimize. Muhteşem manzaralardı ama o muhteşem manzaraları görmek için de öyle bir tehlike atlattık ve korktuk da açıkçası.
Çekimlerdeyken yaşadığınız en komik an neydi?
Ya birçok komiklikler yaşadık ama şu an aklıma gelen Endonezya'da dolaşırken tabii çekimler esnasında bayanlar gelip bizi cimdikliyordu. Tabii önce buna biz mana veremedik. Yani tepki versek de tepkimize onlar garipsiyorlardı. Sonra oradaki arkadaşlar tabii bize söylediler. Orada öyle bir adet varmış. İnsanlar beyaz insanları cimdikledikleri vakit çocuklarının da beyaz olacaklarına inanıyorlarmış. Ondan dolayı da bir beyaz gördükleri vakit onları cimdikliyormuş. Öyle bayağı bir cimdik yedik. Hatta bizim kameraman tabii benden daha yakışıklı olduğu için bana gelirlerken ben onu gösteriyordum. Hepsi ona gidiyorlardı. Benim yüzümden o eski kameraman arkadaşımızın bayağı bir yeri morardı. Yani biraz başını belaya soktu. Buradan da selam olsun ona.
Birçok yeri gezdiniz. Alışverişler esnasında kazıklandığınız oldu mu?
Evet, kazıklandığımız birkaç kez oldu ama ben bir tanesini anlatmış olayım. O da Trunyan kabilesini ziyarete gittiğimizde o ölülerin gömülü olduğu adaya gitmek için bir tekneye binmeniz gerekiyor. O tekneyi kiralamak istedik. Bize dediler ki on kilometre bir yol gideceğiz. Dolayısıyla bu on kilometre yol için sizden yüz dolar para alacağız. Tabii o on kilometrelik yol için biz o yüz doları verdik. Fakat kayığa bindikten sonra iki dakika sonra adaya vardık. Oysa arası üç yüz metre kadar bile değilmiş. Geldik mi?
Ya ini.
Ya bize on dakika dediler. Hani on dakikalık mesafe yine bir yol diye düşünüyorduk. iki dakikada getirdiler. Bu kadar yola yüz dolar para aldılar. Yani biraz bizi kayığa bindirdiler.
Bölümleriniz arasında en değerli bölüm hangisi?
En değerli bölüm bana göre en az izlenen bölümümüz oldu. O Yunanistan'da yapmış olduğumuz bir mülteci dosyasıydı. Orada mültecilerle gidip yüz yüze görüşme fırsatı oldu. Onlarla empati yapma fırsatı oldu. Aslında çok önemli bir soruna da orada ışık tutmuş olduk. Çok güzel bir çalışma olmuştu.
I want to see my family. I want to see my wife. I want to see my brother, my sister.
I miss them every day, man. No problem. We talk every day.
İnsanca yaşamak için bu topraklara geldim. dört beş aydır ilk defa huzurlu bir uyku uyudum galiba.
Fakat e, maalesef en az izlenen bölüm de o oldu. Hatta geriye dönüp böyle ara ara bölümlerin arasından tekrar izlediğim tek bölüm de o diyebilirim.
Sizin için en ilginç ülke hangisiydi?
En ilginç ülke, daha doğrusu ülke diyebiliyor muyuz bilmiyorum, Transdniester'di. Dünyada hiçbir ülkenin kabul etmediği bir ülke. Rus bayrağını meclis binalarının üstüne asmalarına rağmen Rusya dahi bu ülkeyi kabul etmiyor. Orası tabii ilginçti. Giderken biraz endişeli de gittik açıkçası oraya. Çünkü sınırdan geçerken bir sıkıntı yaşar mıyız diye korktuk. Evet, sınıra geldik. Tabii sınırlarda fotoğraf çekmek veya kamera yasak olduğundan dolayı bu şekilde arabanın içerisinden çekmeye çalışıyorum. Oraya gittik fakat açıkçası beklediğimden çok daha güzel bir yerleşke buldum diyeyim. Artık ülke demeyeyim çünkü birileri alınabilir. Orası böyle ilginç bir yerde. Ülke diyemesek de.
Çekimleriniz esnasında beklemediğiniz bir olay oldu mu?
Yani şöyle aslında sürpriz bölümümüz oldu diyebilirim. Biz Makedonya'da Ohri'yi çekmeye giderken yol üzerinde bir yer gördüm. Burası ne diye sordum yanımızdaki şoföre. Burası dedi Harabati Tekkesi, bir tekke dedi. Hemen tabii ilgimi çekti. O anda tekkeden içeri girdik ve bir saat içerisinde tekkeyi çekip çıktık. İşte bugün belki Aleviler Bektaşi mi veya Bektaşiler Alevi mi diye paylaşmış olduğumuz o video ortaya çıkmış oldu. Ve ilginçtir ki öyle spontane yapmış olduğumuz bu bölüm de bölümler içerisinde en fazla ilgi görenlerden bir tanesi oldu. Yani nerede ne çıkacağı belli olmuyor. Böyle ilginç şeyler de yaşayabiliyoruz.
Manzarasından çok fazla etkilendiğiniz bir yer var mı?
Etkileyen manzaralar çok, belki birçok insanı etkileyen manzaralar beni de etkiledi. Mesela Bali Adası'ndaki o ejderha ağzı olan sahil veya Diamond Beach dedikleri o pırlanta sahil dedikleri çok güzel bir sahil. Gerçekten harika bir yer. Oraların manzaraları beni de etkiledi. Şimdi biz de buradan resim çektirip albümümüze güzel bir resim eklemiş olacağız.
Fakat onlardan daha fazla beni etkileyen manzara Yunanistan'daki Meteora olduğunu söyleyebilirim. Orada gerçekten böyle yüksek yüksek kayaların üzerine kurulmuş manastırlar var. Oralara nasıl bunların eşyasını çıkartmışlar, o da gerçekten hayret verici bir şey. O kayalıkların üzerindeki o manastırlar, bir de güzel bir havada gitmiştik. Beni çok etkiledi.
Yüksek kayalıkların arasında yankılanan kuş sesleri, kayalıkları okşayan rüzgarın serin esintisi sizi büyülüyor ve bambaşka bir alemin kapılarını aralıyor.
Belki en dikkatimi çeken manzaralardan birisinde bu olduğunu söyleyebilirim. Romanya'da yaşıyoruz. Romanya'dan da bahsetmek lazım değil mi? Romanya Bükreş'te de bin yüz odalı dünyanın en ağır binası diplomatsız Çavuşesku'nun sarayını anlatmıştık. Belki ilgi çeken şeylerden bir tanesiydi. Bir de yine Dobruca bölgesinde, Köstence bölgesinde Romanya'nın içerisinde yüzde yüzüyle Türk olan bir köy var. Başpınar Köyü. O Başpınar Köyü de benim belki birçok sefer gittiğim bir köy. Gerçekten çok güzel bir köy. Sizlerin de izlemesini tavsiye ederim.
İçerikleriniz aracılığıyla ne mesaj iletmeyi hedefliyorsunuz?
Ya, içeriklerimiz biraz belgesel tadında, izleyenlerimiz bilirler. Yani izleyen bir insanın sadece gezip görmekten ziyade bir de bir bilgi dağarcığına katmasını amaçlıyoruz. Ondan dolayı gittiğimiz yerlerde genelde konu bazlı çalışmalar yapıyoruz. Onun haricinde izleyicilerimize etkisi nedir? Belki onu izleyicilere sormak lazım.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak tabii ki sürpriz duyurumuzu yapmak istiyorum. Bali Adası'ndan kilosu bin dolar olan Luwak kafesi. Belki bölümü izleyenler bilir. O kedi dışkısından yapılan, daha doğrusu kedi dışkısıyla aromalı bir şekilde yapılan bir kahve. Nasıl yapıldığını burada izah etmeyeyim, onu bölümden izleyebilirsiniz. O kahveden elimizde iki tane yüz gramlık olacak şekilde kahve var. Bunları çekilişle değerli seyircilerimize vermek istiyorum. Dolayısıyla bunu Instagram sayfamızdan paylaşacağız. Instagram sayfamızdan takip ederseniz çekilişe katılıp işte bu kilosu bin dolar olan çok özel kahveden kazanma fırsatınız olacak. Bugün de böyle oldu. Kameramanım Karaoğlan'ın sorularına cevap vermiş oldum. Bir anlamda iki yılın hasbihalini yapmış olduk. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Çekilişte sakın kaçırmayın. Çekilişte görüşmek üzere. Dünya Alem hoşça kalın.